Dinlenirse, dikkatle dinlenirse insanlarımızın bu konuşmaya karşı bakış açısının ne olacağını gayet iyi biliyoruz. 36 milyon vatandaşın bankalara borcu var. Sayın Bakan, 24 milyon icra dosyası var. Siz kalkıyorsunuz burada gülerek, espri yaparak diyorsunuz ki bak ne kadar büyüyoruz diyorsunuz. Şimdi bu doğru bir bakış açısı mı? Yani bu nasıl bir yaklaşım tarzıdır? Bu ülkedeki açlık sınırı biz demiyoruz. Türk İş diyor. 7785 lira. Türkiye'de açlık sınırı içerisinde olan insanlarsa %50. Yani asgari ücreti 7 milyon insanımız açlık sınırı içerisinde kalıyor. Siz diyorsunuz ki empati yapın diyorsunuz. Gerçekten siz hiç empati yapıyor musunuz? Yani aç kalan çocukları aklınıza getiriyor musunuz? Çocuklarını besleyemeyen anneleri aklınıza getiriyor musunuz? 3 milyon çocuğumuz aç, yetersiz beslendiği için ilgili kurumlar bunu söylüyor. Boyu uzamıyor, kilo almıyor diyor. Ben bunları anlatıyorum, siz orada gülüyorsunuz. İşte bizim budur ibret alınması gereken manzara. Asıl bakılması gereken manzara budur. Türkiye'nin bu haline siz gülüyorsunuz. Türkiye'nin bu haliyle siz dalga geçiyorsunuz. EYT'lilerle ilgili ne o eyt ne diyorsunuz? Bir gün EYT'liler de size diyecek ki ne o Nebati kim diyecekler. Ve gerçekten de bundan biraz sıkılmalısınız. Şimdi diyor ki şu kadar kişiyi AK Parti mi? AK Parti sattı. AK Parti sattı. 4000'den fazla kamuoyuna ait gayrimenkulü AK Parti sattı. 2002'den bu yana 20 yılda toplam 63,7 milyar dolarlık satış gerçekleştirdi. Hiç mi görmediniz bunları? Sizin bakanlıktaki başarınız değil, 20 yıl özelleştirme tarihinde yapılan 35 yıllık özelleştirmenin neredeyse toplam 2 yıl gibi bir zamanda yapıldı. Siz bu gerçekleri gerçekten gerçek dışı beyanlarla kapatabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Bakanlığınız döneminde 7,6 milyar liralık kamu taşınmazı sattınız. Bu nasıl oldu Sayın Bakan? Bakın diyor ki sanki AK Parti yaptı diyor. Dış ticaret açığı azalacaktı. AK Parti çoğalttı mı?
Sanki cari işlemler fazla verecekti. AK Parti bunu gerçekten gerçekleştirdi mi? Sanki Merkez Bankası'nın rezervleri artacaktı. Eksi orana getiren AK Parti değil mi? Sanki ekonomideki dolarizasyon azalacaktı. Döviz aldı başını gidiyor. Türk lirası yerlerde sürünüyor. Bunun müsebbibi AK Parti değil mi? Enflasyon sanki düşecekti. Hala ümit ediyoruz ki düşer diyor Maliye Bakanı. Kim düşürecek? Vatandaş mı düşürecek? Siz değil misiniz bakan? Bunların hepsi gerçekten oturulup konuşması gereken şeylerdir. O yüzden insanlar siyaset yaparken hoş bir seda bırakmak isterler. Ama yaptığınız esprilerle boş bir seda bırakıyor, milleti incitiyorsunuz.
Yalnız Engin Bey, bakın bir şeyde anlaşalım. Ben müesses nizamın, ceberrut devletinin ciddi, asık suratlı anlayışını temsil eden birisi değil. Ben efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya gelen bir anlayışın temsilcisi olarak güler yüzlüyüm. Güler yüzlü olmaya da devam edeceğim. Ben bir hizmetkar olarak ben her zaman güler yüzlü olacağım bir. İkincisi
Sayın Özkoç.
bir dakika. Ya bırakın şimdi.
Sayın Özkoç.
Engin
Sayın Özkoç.
Bey, emeğin ne olduğunu, emeğin ne kadar kutsal olduğunu bilen birisine bana bunları anlatmayın. Yani bu ülke hiç kimse 20 yıldır emeğe hizmet etti, emeğin her türlü ihtiyacını karşıladı. Enflasyon karşısında ezdirmedi. Her türlü dar gelirliye, her türlü işlemi en iyi şekilde gerçekleştiren ve bunu güler yüzle yapan bir anlayıştır. Bu kadar net olarak söylüyorum. Şimdi ikincisi, bakın bir şey daha. Atatürk Mustafa Şerif Bey'i neden görevden aldı biliyor musunuz? Onun yerine Celal Bayar'ı getirdi. Celal Bayar'ı getirmesinin sebebi ki kendisi İş Bankası'nın genel müdürüydü. İktisat Meclisi raporlarına da yansıyan kamu iktisadi teşekkülleri için halkın iktisadı refaha müsait olduğu zaman bu tesisler ilk fırsatta hususi müteşebbislere ve halka mal edilmelidir ibaresi önceki ve sonraki anlayış farkının en önemli kanıtı olarak görülebilir ve bunu da uyguluyoruz. Satılması gereken bir şey varsa satılır, ülkenin ihtiyacı olan işlemleri her adil bir şekilde yerine getirilir. Bu Hakkı Saruhan Oruç Bey, cari açığın dönemsel ve yapısal nitelikte olup olmadığı çok önemlidir. Bu sene açık dönemsel sebeplerden oluşmuştur ki bunu hepimiz biliyoruz. Yapısal bir problem olup olmadığına enerji ve altın hariç her tarafta bakılır. İlk defa bir şey yapmıyoruz. Biz de bu durumu göstermek için iki veriyi sunduk. Diğer yandan enerji fiyatları geçen seneyle aynı olsaydı cari açık vermiyor olacaktık. Bu bilgileri verirken şunu da hatırlatayım. Ya her sene enerji harcamamız olduğunu biliyoruz ama hiçbir sene 3500 dolara doğalgaz almadık. Bu sene hariç. Bunu hepimiz biliyoruz. Dünyanın olağanüstü koşullarını biliyoruz. Olağanüstü koşullardan geçen bir dünyada elbette ki bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.
Geçen senenin fiyatlarıyla olmuş olsaydı şu anda biz cari fazla veren bir ülke konumuna gelecektik. Ve bütün dünyadaki her türlü karşılaştırmada özellikle de enerji ithal eden ülkelerde enerji hariç bir karşılaştırmaya da tabi tutulur. Bunu en iyi bilen arkadaşlarımız da burada.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi Türkiye ekonomi modeli güçlü bir üretim artışı sağlanırken istihdamda önemli bir artış sağlamış ve 31,2 milyona ulaşılmıştır.
Sayın Bakanım süre.
İhracata 253 milyar dolarla rekor kırdık. Küresel ihracat pazarından aldığımız payı %1'in üzerine çıkardık. Cari açığın artışı enerji ve altın kaynaklı dönemsel olup yapısal nitelikte değildir. Enflasyon küresel etkilerle artmış olup Kasım ayında zirvesini geride bıraktık. Önümüzdeki dönemde hızlı bir azalma olacaktır. Ya bundan sonra enflasyonun her geçen gün aşağıya doğru
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. Açalım.
benim kürsüde okuduğum her rakam şeffaftır. Uluslararası kurumlar tarafından kabul ediliyor ve ben bu rakamları tek tek size okudum. Teşekkür ediyorum.
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri.